Merhaba, bu derste After Effects'te bir videoyu sınırsız olarak e, ağır çekim yapmayı öğreneceğiz. Nasıl sonsuza kadar durdurabiliriz hatta bunu göstereceğim size. Ama bunu yapmak için aslında elinizde olması gereken altmış F P S keskin bir video, yani net bir video lazım ve altmış F P S olması lazım. altmış F P S olursa sınırsız bir şekilde e, koşan insanları bile yavaşlatabilirsiniz. Ama şu an size örnek göstermek için yirmi dört F P S, düşük F P S'li bir videodan yapacağım. Ne gibi sonuçlar olur eğer düşük F P S'te yaparsanız, ama düşük F P S'te de çok fazla hızlı hareket etmeyen nesneleri sınırsız bir şekilde ağır çekim yapabilirsiniz. Şöyle bir video vardı eskiden elimde, bunun üzerinde göstereceğim. Şimdi Twixtor Pro diye bir eklentisi var After Effects'in. Bunu indiriyorsunuz internetten. Zaten kurmasını falan YouTube'da bir sürü video var. Onlara bakarsınız. Bu Pro'yu atın videonun üstüne. Şimdi şuna bakmamız lazım. Videomuz kaç F P S? yirmi dört F P S. O zaman geliyoruz şu efekt bölümünden videoya tıkladıktan sonra. Burada videonun kaç F P S olarak seçmiş? Input frame yirmi dokuz. Bunu yirmi dört yapıyoruz. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız çalışmaz. Bunu yaptıktan sonra videomuz nereden sonra ağır çekim olacak? Mesela şöyle kamera yukarıya doğru gelmiş, ilerliyor. Şu kameranın yukarıya geldiği andan itibaren bunu bir ağır çekim almaya başlayalım. Speed kısmındaki şu saat işaretine bir tik koyun ki buradan sonra yapacağımızı anlasın. Sonra birkaç frame ileri gidin şöyle klavyeden ve mesela bunu on kat yavaşlatalım. Yani yüzde on yaptım, on kat yavaşlattım şu an. Şimdi izleyelim, ne olduğunu görelim. Gördüğünüz gibi resmen durdu. Kuyruğuna falan bakarsanız zaten belli olur. Şimdi burada dikkat çekmek istediğim nokta şuydu. Kuyruğu gördüğünüz gibi böyle bir e, bunu dijital olarak algılamaya çalıştığı için kuyruğunda şöyle bir e, atlamalar var, görüyorsunuz. İşte bu yirmi dört F P S olduğundan dolayı eğer kullandığınız video altmış F P S ve üzeri ise sonsuza kadar yavaşlatabilirsiniz. Bu hareket, bu hızdaki bir objeden bahsediyorum, şu kuyruk. Ama eğer ki mesela bir helikopteri durduramazsınız. Çünkü o helikopter zaten çok hızlı dönüyor. Ama mesela koşan bir insanı, zıplayan birini böyle havada donmuş şekilde sabit bırakabilirsiniz. Şimdi zaten mesela biraz ileriye gidersek şunu kapatalım. Şimdi mesela şöyle daha az hareket ettiği bir yere gelmek istiyorum size göstermek adına. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şu videonun daha öncesinde olması lazım. Şimdi bu şuradan itibaren mesela bir ağır çekim verelim. Speed diyorum. Sonra geliyorum bunu yüzde beş yapıyorum. Yani yirmi kat yavaşlattık şu an, bakın. Normal hız ve slow'a girdi şu anda, bildiğin zaman durdu gibi. Çok yavaş. Bundan sonra aşırı yavaş bir şekilde devam ediyor. Ben hızlı sarıyorum şu an. Mesela geri alayım şöyle. Bakın şimdi ineğin kafasına yaklaşalım.
Aşırı yavaş. Daha da yavaşlatabilirim. Mesela biraz daha yavaşlatalım bunu. Şöyle pardon. Bir frame sonra yavaşlamayız. Mesela bir yapalım. Şimdi şu yapraklara bile bakın. Şu an sanki hiçbir şey olmuyor gibi değil mi? Sesi kapatalım. Şu an bakın şu yaprak çok yavaş bir şekilde kımıldıyor. Neredeyse durdu. Bakın hareket edince belli oluyor. Yani Twixtor Pro'yu kullanarak şu, bu kadar basit bir şekilde sınırsız ağır çekim yapabilirsiniz. Eğer dediğim gibi altmış F P S videonuz varsa zaten müthiş. O zaman tadından yenmez. Bir sonraki derste görüşmek üzere.